Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin men la nebiyye ba'de. Evet Müslümanlar, bir soruda deniyor ki işte kırkıncı yedinci elli ikinci günler adı altında merasimler yapılıyor cenaze evlerinde. Bunun dinde aslı astarı var mıdır? Peygamber aleyhisselam zamanında, sahabe-i kiram zamanında, yani asr-ı saadette böyle bir uygulama var mıydı? Şimdi evvela şunu bilelim. İslam'da taziye süresi üç gündür. Peygamber aleyhisselamın ve sahabe-i kiramın ve Evliyaullah'ın e, bizlere öğrettiği, yaptıkları uygulama cenaze evinde veyahut da ev müsait değilse cenaze çadırında veyahut da tutulan bir dükkanda taziye üç gündür. üç gün içinde taziyeye gelinmelidir. üç gün içinde cenaze sahiplerine baş sağlığına gidilmelidir. Dolayısıyla üç günden sonra artık taziye yoktur. Yani yedinci gün, kırkıncı gün, elli ikinci gün gibi şeyler bizim halk arasında esasen halkımızın daha sonradan kendilerinin çıkardığı bir şey ve o günlere özel merasimler tertip ederek yaptıkları bir ameldir. Peygamber aleyhisselam yapmamıştır, sahabe-i kiram böyle bir şey yapmamıştır. Peki yapanlar günaha mı girerler? Eğer, eğer bunu dindendir diye görürlerse bu bir bidattir. Dine sonradan sokulma bir şeydir ve günahkar yapar insanı. Ama yani Peygamber aleyhisselam zamanında böyle bir şey yoktu ama bizim toplum olarak özellikle Türkiye'mizde, hasreten Türkiye'mizde yerleşmiş bir şeydir bu. yedinci gün, kırkıncı, elli ikinci günde ölümüze işte anneme babama bir Kur'an okutsam, e, Kur'an vesilesiyle bir ikram versem, bir yemek dağıtsam, onların adına hayır hasenat yapsam ne olur hocam? Kardeşim bunu e, yapmamak daha güzeldir ama illa da yapacaksan bunun dinde yeri olmadığını bil. İnanışın bu şekilde olsun ama sadece amaç insanları bir araya getirmek, bir Kur'an okutmak. Adı altında yaparsan tamam ama mutlaka yapılmalıdır. Yani bunun dinden olup olmadığını nasıl anlarsın biliyor musun insanın zihninde? Eğer yapmadığın zaman birileri seni kınıyorsa, birileri senin arkandan konuşuyorsa, babasının kırkını okutmadı, annesinin elli ikisini okutmadı diye anla ki o insanlar bunu dinden görüyorlar. Ondan dolayı seni kınıyorlar. Ne kadar cahiller. İşte böyle bir uygulama olmamalı. Eğer olursa da bunu dinden görmemeli. Hayır hasene her daim yapılır. Kur'an her zaman okunur. Kur'an her zaman ruhuna bağışlanır. Babanın adına her yerde hayır hasenet yaparsın. İlla insanları toplayıp kırk elli ikisi adı altında özel merasim yapmaya gerek yoktur. Ama dediğim gibi yapılırsa da en azından bunun dinde böyle bir şey olmadığını bilerek sırf fazilet olarak, sırf hayır hasenat olarak yaparsa da bir sıkıntısı yoktur diyoruz.